Selam arkadaşlar. 2.02 Rise of the Witch King'de 2.02 modunun turnuvasındayız. İkinci karşılaşmaya geldik. A'Yurt'la, tam uzun şeyini bilmiyorum, Vortex karşılaşacak. 3 maç yapacaklar eğer ki ilk maçlar 1-1 biterse. 2-0 da olabilir. Bakalım. Biri Man aldı, biri Elf aldı. Daha önceden hangi ırk alacaklarını bana kendileri özelden yazdılar. Yani counter pick durumu yok. Kuralları biliyorsunuz ilk maçı izlediyseniz. Açıklama kısmında da yazıyor zaten oyunun kuralları. 4000 kaynak, 1000'le başlıyoruz. Hazıra bastılar. Yer seçmiyorlar. Map'ler benim tarafımdan seçiliyor. Başladık bakalım. Acaba nasıl olacak? Menlerle elfler. Görelim bakalım. Ben şu telefondan Wi-Fi'mi kapatayım. Gerçi ben observer olduğum için internetim çok etkilemez onları ama yine de elimizden geleni yapalım. Akıcı bir oyun sunmak için. Evet, şu timer'ı kapatacağımı söylemiştim ilk oyunda ama sonradan vazgeçtim. Bir sürü ayar yaptırmak gerekiyor. Aa, burayı hatırladım. Ben burada ne oynamıştım? Sanki ben bir... Evet, hatırladım. Hatırladım, tamam. Bakın bir tanesi iki tane farmla başladı menler. Elfler de bir baraka, bir tane yine parayla başladı. Şurada bir troll. Yine burada da troll. Burada örümcekler, yine örümcekler. White, hayaletler, hayaletler. Ortada da Signal Fire. Gayet sonuna kadar dengeli bir map. Hiçbir sıkıntı yok. Açık bir map, açık alan. Arada bayağı bir mesafe var. Uzunca bir mesafe var. Yakın bir map değil, büyük bir map. Bakalım nasıl değerlendirecekler. Bir tane atlı barakası. Ahır yaptı menler. Bir de normal barakasını yaptı. Elfler para evlerine devam ediyor. Üçüncü işçisini bastı elfler. Bu arada. 3 işçiyle oynuyor. Bir de o da şey yapıyor. Ahır yapıyor şu an elflerde. Eomer çıkardı hemen menler. Bakalım nasıl olacak. Bir ilerledi Eomer'le. Gidiyor, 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 gidiyor. Signal Fire'ı bulunca alacaktır muhtemelen. Evet, alıyor. Şimdi oyun başlamadan önce haritayı gördüler nasıl bir şey olduğunu. Bu köşelerde biz varsak diğer köşelerde muhtemelen başka bir şey vardır diye düşünüp tahmin etmeleri gerekiyor. Bir tabur okçu bastı. Burası da bir tabur atlı bastı. Direkt rakibin okçu basacağını tahmin ederek sanırım. Şu an tamamen binekli birimlerle oynuyor menler. Bir tabur da mızraklı bastı. Onlarla da kriplere gidiyor muhtemelen. Bunlarla da rakibi dürtecek. Aşırı iyi başladı menler. Çok mantıklı. Elfler bineğe geçmedi. Para evlerine devam ediyor. Çok hızlı gelişiyor para evi bakımından elfler. Bir grupta kılıçlı çıkardı ama bakın menler geldiler dürtmeye.
Şimdi başladılar vurmaya. Para evine verdikleri hasara bakar mısınız? Atlılar tabii ki burayı süpürdüler. Şunlar creep aramaya devam ediyor. Çok mantıklı. Ama white bulurlarsa yandılar. Elfler de atlı bastı. İşte Hero'nun faydası bakın şimdi. Hero'su olduğu için menlerin biraz daha cesaretli biliyorsunuz. Eomer neye vursa tek atacak şu an. Bir de bir mızrak attırdı ona. Uf, iki kişi indirdi. Menler önde. Mızraklı bastı elfler. Krepleri buldu bakın. Şeyler. Men. Troll'e yürüyecek mi acaba? İşçisini kurtardı. Oyun takibi çok güzel Men oyuncusunun. Troll'ü indirdi mızraklılarla. Çok güzel. Evet, oyun takibi iyi. Bakın orayı kontrol ederken bir yandan buraya gidiyor. Bir de şuradan da sağ üst köşeye gidiyor. Tecrübeli bir oyuncu muhtemelen. Yani nerede ne olabileceğini tahmin ediyor. Ve de buraları dürtüyor bakın. Fakat elfler izin vermiyor çok fazla dürtülmeye. Yakalıyorlar atlıları. Güzel, o da takip ediyor. Arwen çıkardı elfler. Hiç sevmem. Yani Arwen'i severim de. <laughs> Oyunda sevmem. Burayı aldı bakın. 2 level olmuş şu mızraklıları. Bir de o hazineleri alacak şimdi. Arwen'le burada yakalanmaç oynuyorlar. Ortada yine bir tavır mızraklısı var. Okçu hiç basmadı. Okçuyu bir yapmadı bilemenler. Arwen'i indiriyorlar şu an burada. O Arwen ölür. Çünkü Eomer mızrak atar diye düşünüyorum. Atmadı. Canı da o kadar azalmadı zaten. Bir de can bastı Arwen'e. Bence gereksizdi. Burayı aldı. Menler önde şu an. Bakın burayı da buldu. Buradaki trollü de indiriyor. Krepleri bayağı temizledi menler. Oldukça önde durumda. Harita hakimiyeti onun elinde bakın. Her tarafı aldı. İlerilere doğru farmlarını yapmaya başladı. Elfler kapandı. Geriye doğru. Forge'unu yaptı elfler. Oyunu uzatıp late oynamak istiyor sanırım elf oyuncusu. Forge of Isen'da oynamadan da oyuncular çatır çatır map'i kontrol edebiliyormuş bakın. <laughs> Bunu söylüyorum. Alınan yoktur umarım. Kimseye laf atmak için söylemiyorum. Ben alışılmışlıktan nefret ederim sadece. Map'e laf atıyorum. İnsanlara değil. Eomer 3 oldu. Eomer 4 olduğu an ekonomi menler için şahlanacak. Elfler şu ortaya alıyor.
Şuradan bakın. İni aldı. Buradan Galadhrim savaşçılarını basmaya başladı Menler. Çok güçlü bunlar biliyorsunuz. Gerçekten çok güçlüler. Elflere elfler olmuş oldu şimdi. Ve de çok ucuzlar o kadar güçlü olmalarına rağmen. Hani 400 sadece. İnanılmaz uygun. Eomer'i kıstı orada. Ama Eomer 4 oldu. Ve de atlı başına 10-10 para kazandırmaya başladı şu an. Dehşet para. Kaçıyor. Mızraklıları gördü. Bunlarla desteğe gidiyor. Mızraklılar tabii ki çatır çatır ölecek çünkü okçular var. Hem de iki tabur burada mızraklısı var menlerin. Evet, menler burayı kazandı. Alven'i kaçırdı elfler. Üst tarafı da temizlemiş. Bakın buradan da Galadhrim basıyor. Bu ini de aldı. Çok güzel. Acayip bir harita takibi, harita kontrolü, oyun takibi ve harita kontrolü var menlerin. Elfler iyi ordu hazırlamış. Forge'unu bir level daha 2 yapmamış. Barakalarını 2 yapmış. Birini de 2 level yapmış. Fakat gelişemiyor elfler. Bakın ne kadar kapandı. Hani onun yaptığını, menlerin yaptığını aynısını atlılarla dürtmeyi falan harita kontrolünü, dominantlığı yapamadı elfler. Halbuki şu aralardan şöyle şuralardan falan kaçsa, ya şunları arasa şöyle bulmaya çalışsaydı olurdu. Forge'unu ön tarafa yapıyor Men oyuncusu. Neden bilmiyorum. Çok değerli, çok önemli bir yapı. Ön tarafa yapmanın mantığı ilginç. Yani baraka yapsa anlarım buraları ama bu feda edilemeyecek kadar önemli, çok tuhaf. Ya ben olsam gider şuraya falan yapardım. Ya da şuraya yapardım o Forge'u. Burada bir savaş çıktı. Okçularını çok güzel aldı elflerin Men. Eline sağlık. Oy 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 oy. Atlıları çok güzel kullanıyor Men. Acayip iyi kullanıyor. Ya çok az adamla çok büyük hasar verdi menler burada, men oyuncusu. Bakın burada bayağı adam var. Burada var. Buradan okçular geliyor. Aragorn basmış. Aragorn'a level aldırıyor bakın burada. Şurada yine bir atlılar karşılaşması. Tabii ki menler kazanıyor. Çünkü bu 3 level bu atlılar. Ve de yanlarında 5 level bir Eomer var. Onlara leadership veriyor, buff veriyor. Tekrar bir saldırı deneyecek menler. Fakat fark ettiyse çok fazla mızraklı spamlamaya başladı elfler. Bu yüzden menlerin birazcık okçu basması gerekiyor ki basmış da zaten. Bakın buradan o 3 level atlı grubunu kaybetmek üzere. Kaybetmedi son anda. Şunları bir formation alabilir. Kalkan duvarı formation'la. Arwen'i iyi ezdi orada.
Şimdi okçularına ulaştı Arwen. Burayı da elfler iyi oynadı. Güzel. Elflerin eline sağlık. Güzel mikro yaptı. Menler çekiliyor. Güzel. Elfler de çekiliyor. Niye çekiliyor ki? Oo, arkadan Rohirrimler gelmeye başladı. Büyük problem. Bakın şuradan ezecek şunlar şu an burayı muhtemelen. Ama evet ezdi. Uf, Eomer kaç kişi indirdi orada tek mızrakla. Aman aman aman. Menler çevreledi resmen böyle. Kıskaça aldı şeyleri. Elfleri burada. Aragorn 2 oldu. Şimdi Blade Master'ı basabilir Arwen için her an. Gerek duymadı. Arwen düştü. Elfler tekrar adam basmış ama yeterli olacak mı bilmiyorum. Çünkü 2 tane hero'su var menlerin. Elfler daha fazla hero'yu oynamalıydı. Bir tane Thranduil falan çok iyi olabilirdi. Forge Blades verdi bakın. Geliştirilmiş kılıçlar verdi Rohirrim'e şu an. Menler. Oy! Atlarını çok güzel kullandı elfler. Güzel savaş dönüyor. Burada bu atlılara yazık oldu biraz. Ve Rohirrimleri çok iyi kullandı yine o da. Burası da gitmek üzere ve gitti, evet. Elfleri sıfırladı şu an ben. Şuraya bir şey yapıyor. Mirror of Galadriel. Ana evini geliştirebilirdi. Buradaki kulelere yasak koymadım. Yapılabilir. Zaten kurallarda yazıyor. İşçiyle kule yapmayın diye. Bunları işçiyle yapmıyoruz. Yani şunları geliştirmeye hiçbir şekilde sıkıntı yok. Zararı yok. Bir şey demiyorum. Şimdi barakalarına daldı. Ya buradan bitirir bence menler. Evet, onu yıktı. Bunu da yıkınca zaten iyice çökertti. Bu noktada artık elfler için yıkım yakındır. Orada çıkan atlıları da düşürdü. Bakın bunlara da ağır zırh verdi. Bu okçularına da menler. Galadrimlere. Şuradaki iki level barakayı da hallediyor. Şu elit okçulardan hiç basmadı mesela elfler. Tuhaf. Yani buradan <clears throat> seri bir oyun oldu. Bunları kılıca geçirebilir şu an ana eve dalmaları için ya da yapılara dalmak için. Adam kalmadı çünkü dalabilecekleri okla. Bir tek şunlar varmış. Onlar da ezilir zaten şimdi. Aynen öyle.
Aragorn'un Blade Master'ına basabilir. Şimdi ana eve daldı. Yani bitirmek üzere. Bakın bunlar da Forge Blades verdi. Şu elflerine geliştirilmiş kılıçlar. Buraya iki tane baraka yapmış. Elfler. Menlerin 2400 parası var. Elflerin 100 parası var. Yani niye baraka yaptı anlamadım. Buradan çeviremez. Parası da yok ana ev yapmak için. Son çırpınışlar. O hayaleti oyun başladığında vurmalıydım. <laughs> Bir tek sıkıntı. Ki onu bile zaten menlere bıraktı denilebilir. Oy. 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 Üzüldüm. Okçulara üzüldüm. Şimdi bu Rohirrimler burayı indiriyor. Bir de şunlar şöyle gitti. Cüce ya da Goblin tercih eden olmuyor hiç maçlarda. İlginç. Çok iyi ırklardır. Sabır diye. <laughs> Evet. Birinci maç bitti. Şimdi ikiye geçeceğiz. A'Yurt kazandı. Alperen Yurt sanırım. Alperen de ismi yanılmıyorsam. Evet. İkinci maç devam. Bazinga. Sheldon Cooper. Bayılıyorum. Şimdi ben seçtiğim maplerden hangisini oynatsam? Hadi burada oynatalım. Tower Hills. Yine dengeli bir map. Aynı kurallar. 1-0 şu an. Bir Discord'dan sesimi açayım.
Güzel oyundu.
Arkadaşlar elinize sağlık. Diğer maça geçtik.
Olur abi.
Devam.
Open yaparsan giremedi sanırım.
Aynen. Aynen benim hatam.
Bir saniye.
Güzel maçtı. Ben bayağı eğlendim izlerken.
Beğendiysen ne mutlu bize.
Efendim?
<laughs> Beğendiysen ne mutlu bize.
<laughs> Ben senin sesini biraz açayım. Tam duyamıyorum.
Belki benim mikrofon kısıksa bilmiyorum da.
Olabilir. 4000, 1000, tamam. Evet, Vortex. Şimdi seçin bakalım ırklarınızı tekrar. İstiyorsanız bana yazabilirsiniz özelden ne seçeceğinizi.
Tamam olur, fark etmez.
Yazın bakalım.
Ben bekliyorum. Tamam. Alperen yazdı. Tamam. Aynı değil. Rahat rahat seçebilirsiniz. Buyurun. Bu arada şu an kayıttayım. İzleyicilere de söylemiş olayım. Aynı da seçebiliyorlar isterlerse. Mirror maçlarda ayna maçında sıkıntı yok. Bu iki arkadaşımız hani spesifik olarak ayna maçı yapmak istemediklerini söylediler. O yüzden onlar için söylüyorum ben. Yoksa aynı takımla da yapılabilir. Sıkıntı yok. Diyelim. Şimdi başlatacağım. Kendimi susturuyorum. Size tekrar bol şans diliyorum. İyi oyunlar.
Yapabiliriz.
Sağ olasın abi.
Evet. Ben kendime observer yapmamışım. Tekrar bir hazır. Umarım görürler. Tekrar hazır. Verir misiniz? Kendime observer yapmayı unutmuşum yazacaktım. Sonradan üşendim, yaptılar zaten. Okey. Elfler vs Mordor. Hadi bakalım. Bu defa az önceki oyunun kazananı Elfleri seçti. Yine o yukarıda, diğeri aşağıda geldi. Bakalım nasıl olacak. Bir tane para evi. Anında başladılar bir de. Ben bu olaya bayılıyorum. O kadar hızlılar ki. Bir tane daha para evi. Yine iki para eviyle başladı. Bildiğiniz satranç gibi ya. Sanki açılış şey yapıyormuşum gibi hissettim, anlatıyormuşum gibi. Diğeri de iki para eviyle başladı. Bakın burada goblinlerimiz var. Yine burada goblin. Warglar. Yine warglar. Şurada içine okçu sokulabilecek kulelerimiz var. Burada troll. Burada da troll. Burada han var bir tane. In var. Burada da var. Bakalım kim nereyi keşfedecek, ne yapacak? Şöyle 1, 2, 3 giriş var her oyuncunun tarafına da. Bakalım nasıl kullanacaklar. Bir tane Orc Pit buraya. Bir de Haradrim sarayı yapıyor. Haradrim Palace yaptı Mordor. Burası yine aynı Menler'de yaptığı gibi. Önce bir baraka, bir de ahır yaptı. Haldir bastı hemen. Hero'sunu asla eksik etmiyor. Mantıklı. Haldir nasıl ölmüştü ya? Yazık. Böyle arkadan bir vurdu Uruk. Yazık oldu.
Bu defa hazırlıklıyım, suyumla geldim. <laughs> Haldir'le hemen şurayı buldum. Muhtemelen burayı bulduğu için burada da olduğunu fark edecektir o oyuncu. Az önceki harita kontrolünü gördük. Oraya da gider yani. Buradaki goblinleri indiriyor. Mordor'da hero basmış. Mouth of Sauron. Çok mantıklı. Çok tank kendisi. Ben bu hero'yu seviyorum. Sauron ağzı, Sauron'un elçisi kendisi biliyorsunuz. Bir grup Easterling mızraklı bastı. Ruhun mızraklıları. Ruhun muydu onlar? Şuraya Lumber Mill yapıyor. Bakın atlılarla hemen geldi yine dürtmeye. Çok mantıklı. Olması gereken bu. Başladı dürtmeye. Bir grupta okçusu var burada. Creep'leri indiriyor. Bir grupta mızraklı basmış. Bakın orayı halletti. Şimdi şu Lumber Mill'i halledecek. Mızraklılar geliyorlar atlıları öldürmek için. Yetişebilecekler mi? Yetişemediler. Yani yetiştiler, atlıları öldürüyorlar evet ama Lumber Mill'i kurtaramadı. İki tane para evi gitti Mordor'un. Aynısını o da yapabilir bakın. Tek yapması gereken şurayı 2 level yapıp şu Haradrim atlılarından basmak. Dürtmek kesinlikle elflere özgü bir şey değil. Bu poklamayı, dürtmeyi onun da yapması lazım Mordor'un da. Bakın okçu basmış, Orc Warrior basmış. Mouth of Sauron orada. Bir grup daha okçu bastı elfler. Şöyle aşağı doğru indi bakalım. Para evlerine devam ediyor. Mordor bir tane daha para evi ön tarafa yaptı. Şimdi buradan başlayacak Mordor'u dürtmeye, darlamaya. Okçuların ön tarafta bıraktı. Bir tık sıkıntı olabilir. Onların tanklamasına hiç gerek yoktu. Ama onlarla oyalarken bakın okçuları arkaya kaçırdı. Haldir'i ön tarafta bıraktı. Çok mantıklı. Abi biliyor adam oynamayı. Mızraklılarıyla şuradaki şeyi alıyor. Para evini alıyor. Şuradaki okçuları atlılarıyla ezdi. İki tane atlıyla bile ne kadar adamını öldürüyor bakın. Şuradan okçuları var yine. Bir tane de işçisini indirdi Mordor'un. Mouth of Sauron'u indiriyor. Orayı Mordor kazanıyor gibi ama burayı da elfler kazandı. Hatta Hero'sunu da öldürecek şu an Mordor'un neredeyse. Kaçırır mı? Kaçırmıyor. Niye kaçırmıyor? Haldir hemen oka geçirirse. Geçirdi. Evet, adam iyi. Tekrar kılıca geçirdi. Böyle tam benim yapacağım şeyleri yapacak bir oyuncuyu izlemek çok zevkli. Mordor bir grup daha okçu bastı. Şuraya Troll Cage yapıyor şu an. Mouth of Sauron düşecek. Düşmek üzere. Düştü. Haldir 4 level oldu. Şuradaki okçularını kaybetti elfler. Ama elfler gerçekten çok fazla zarar verdi şu an. Çok az bir birimle. Gerçekten iyi oynadı.
Şu an çıkıyor oradan. Buradan bir grup atlısı yine geldi bakın, bir şeyleri bulup öldürmek için. Mızraklıları geliyor. Yapı bakımından çok ilerlememiş gibi elfler. Tek sıkıntısı o var, oyuna odaklandı tabii savaşlara. Atlılar burada çok fena ezdi. Bir tur daha ezecek. Oy, atlıları çok iyi kullanıyor bu oyuncu. Bu Alperen inanılmaz iyi kullanıyor A'Yurt. Şu mızrakları Haldir ile indirmeye başladı. Burayı yine darladı. Şurayı bakın alacak. <laughs> Abi aklıma şey geldi. Şimdi buranın kazananıyla yani bu oyuncuların kümesindeki diğer kazanan mesela maç yaptığında of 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 ne oyunlar döner. Bir de Ertuğran falan var biliyorsunuz. Ay dehşet oyunlar dönecek. Burada okçular kapıştı. Elfler aldı tabii ki. Şurada işçisini öldürdü yine atlılarıyla. Burada bir para evini yıktı. Elfler yine domine etti map'i. Şuraya bir Entmoot yapıyor. Çok mantıklı haritanın ortasına. Bir de şuraya heykel yaptı. Oyunu ele geçirdi resmen. Normal bir troll bastı bir tane ama bu normal trollerin pek bir olayı yok. Atlılara taş atıyor ama asıl olay atak trolleri. Burayı da halletti. Şimdi Haradrim Sarayı'na dönecek. Haldir'i kılıca geçirebilir her an. Kesinlikle geri çekilmiyor elfler. Ki niye çekilsin? Çok güçlü durumda. Trollü indirdi. Şu para evini indiriyor. Haradrim Sarayı'nı da indirdi. İşçiyi de öldürüyor. Mordor tükendi diyebiliriz. Elflerin parası 900. Mordor'un parası 600. Elfler büyüde döndü tabii ki. Bu Troll Cage'i de indirecek şu an. Haldir'i kılıca geçirdi bakın. İki de burada mızraklısı var. Gayet yeterli. Okçuları da kendi okçularıyla indiriyor. Buradan ent basacaktır birazdan. Ya bu defa şeyi fark etti sanırım. Karşısındaki rakibini, bakın bunlar 4 level oldu. Karşısındaki rakibi birimlerini forge yapmadan, geliştirmeden de tutabiliyor. O yüzden hiç geliştirmekle uğraşmadan sadece entlerle oyunu bitirebileceğinin farkında sanırım. Şu para evini de indirmeye başladı. Haldir bu ortayı tutuyor. Leadership'i açılmış. Bakın burayı da buldu, goblinleri bulacağını söylemiştim. Orayı da alacak şimdi. Bir grup daha atlısı geliyor. Burayı 3 level yapmış. Noldor savaşçılarına basabilir.
Uf, okçulara yazık oldu. Yani bildiğiniz sakat bıraktı şu an Mordor elfler. Bayağı yok etti. Buradan bir tane Treebeard basmış. Bir tane de normal Ent basmış. Artık yıkım oynayacak. Para evi yapmaya başladı ön tarafa. Şuraya bir tane çeşme yapıyor ki adamların canını doldursun. Şunlarla geziyor bakın atlılarla. Para evi arıyor, bir şey arıyor. Agresif oyunculuk budur işte. Gerçekten çok agresif. Şu ana kadar gördüğüm en agresif oyuncu bu. Yani Ertuğran'dan bile agresif neredeyse. Bakın buraya daha yeni para evi yapıyor olmasına rağmen adam onu bile buldu, yıkmaya çalışıyor hani. Bu nasıl bir psikopatlık? <laughs> Treebeard'la başladı ana evine atmaya. Bir de kılıcı almış bakın hasar artsın diye. Hadi bakalım. Oy. Treebeard'ı nasıl indirecek? Ateşli oku da yok. Treebeard'ı tabii ki koruyacak elfler. Oy. Üzdü. Gelen mızrakları da indiriyor. Treebeard'ı korudular rahat rahat. Şu an gidiyor ana eve yavaş yavaş. Bir tane daha ent geliyor arkadan. Bu orklar da indi. Angmar falan hiç seçilmiyor. Çok tuhaf. Angmar çok güçlü mesela. Entlere yine vurdular. Entlere vurmadılar. Entler yine vurdu. Ana evi de aldı. Yani bu oyun yine bitti. 2-0 oldu muhtemelen. Buradan dönmez artık. Evet. Ana evi de indirdi. Bu orkları da indirdi. Şurayı da yakınca zaten oyun bitti. Arkadaşların eline sağlık. Hadi artık Q sağ klik yap da yık orayı. <laughs> Şu işçiyle yine bir şeyler yapmak istedi sanırım ama atlılar onu bile buldu bakın. Bitti. Güzel. İyi oyundu. İki tarafın da eline sağlık. 2-0. İkinci karşılaşmanın iki oyununu kazanarak bir sonraki tura atlayan arkadaşımız A'Yurt oldu. Alperen Yurt. Kendisini tebrik ediyorum. Vortex'i de tebrik ediyorum. Gayet iyi oynadı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Turnuvayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Daha fazla içerik için abone olabilirsiniz. Mottomuzu da söyleyelim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.